832 farklı hatta günlük 64 bin sefer yapmakta, bir günde 1 milyon 400 bin kilometre kat ederek yaklaşık 5 milyon yolculuk gerçekleştirmekteyiz. İstanbul genelinde 6780 araç ile hizmet vermekteyiz. İETT filomuzda 2814 otobüs, 702 metrobüs, 250 elektrikli araç olmak üzere toplam 3766 aracımız bulunmaktadır. Özel taşımacılık filosunda ise 2111 özel halk otobüsü, 909 kooperatif aracı olmak üzere toplam 3020 araç mevcuttur. Yıllık yolculuk sayımız 2024 yılında bir önceki yıla göre yaklaşık 11 milyon daha artarak bir yolcudan elde edilen ortalama gelir 10,6 lira iken ortalama gider 35,5 liradır. 2025 yılı gider bütçemiz 60 milyar 800 milyon lira olup personel giderleri 2 milyar 633 milyon 784 bin lira. SGK giderleri 668 milyon 423 bin lira. Mal ve hizmet alım giderleri 36 milyar 601 milyon 923 bin lira. Faiz giderleri 436 milyon 760 bin lira. Cari transferler 38 milyon 660 bin lira. Sermaye giderleri 10 milyar 16 milyar 420 milyon 450 bin lira. 2025 yılı gelir bütçemiz ise 46 milyar 400 milyon lira olup açığın finansmanı ise 14 milyar 400 milyon liradır.